Nasıl kaçtınız beni görünce?
Ah, evim evim güzel evim.
Oo, selamlar komşum. Ne harika bir gün değil mi?
Gerçekten harika bir gün. <laughs> Konuşma benimle.
Aa, şu komşu yok mu? Ne tatlı bir adam.
Aa, aptal hurda yığını. Minyonlar toplanın. Toplansanıza lan. Evet evet teşekkürler. Şimdi ben... Susun! <clears throat> Teşekkür ederim. Şimdi minyonlarım biliyorsunuz ki arka planda çok büyük bir şey üzerinde çalışıyorum. İş arkadaşım Doktor Nefario'nun yardımlarıyla... Şey, kendisi jeneratör için çok fazla çalıştı.
Abisi bir elektrik faturası gelmiş anama.
Bugün dünya dışı bir suç işleyeceğiz. Aşırı şeytani bir plan. O kadar şeytani bir plan ki dünyadaki tüm kötüler donup kalacak. Neyi çalacağımızı söylüyorum. Ayı.
Ee, bundan emin misin?
Niye emin olmayayım ki?
Halihazırda her şeyi çalan birisi var. O kadar hızlı ki bir bakmışsın ayı da çalıp gitmiş. Belki Plüto'yu falan çalarız. Ya da bir kutu fasulye ya da başka bir şey. Ne bileyim.
Eğer ayı çalacaklarsa önce bizden almaları gerekecek. Kimler benimle? Doktor Nefario. Hadi inşaata başlayalım.
Legiler ve beyefendi, size tanıtmaktan onur duyarım. Şeytani mühendisliğimin zirvesi. Tek ve benzersiz Puzzle Voyager. Sürüm sıfır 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 bir.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Sen haklısın. Legilerim, biliyorum bu makine tıpkı benim gibi etkileyici ve korkutucu olmayabilir. Ama unutmayın, benimle Legi geliyor. Mesele büyüklük değil, mesele içinde hangi kötü adamın olduğudur. Ve ben dehanın zirvesiyim. Öyle bir miras bırakacağım ki asla unutulmayacak. Yıldızlar sönse bile, güneş toza dönse bile. O halde ileri şöhrete, ölümsüzlüğe, aya!